Şimdi biz bu programımızda Arduino ile trafik ışığı yapacağız. Devremize geçelim. İlk önce ledimizi alalım. Şöyle koyalım. Direncimizi alalım. Şöyle koyalım. Evet, sonra öbür ledimizi alalım. Koyalım şuraya. Direncimizi alalım. Şimdi koyalım. Şimdi bu sarı ledimizi kablomuzu alalım şöyle. Bunu da 3'e bağlayalım. Şöyle. Şu yeşil ledimizi de onu da 2'ye bağlayalım. Evet. Şimdi öbür ledimizi alalım. Koyalım. Şuraya. Direncimizi koyalım. Şuraya da şöyle koyalım. Sonra son kablomuzu da alalım buraya. Devreleri de koyalım. Devremiz bu kadar. Şimdi kodumuza geçelim. Şimdi kodumuzu yazmaya başlıyoruz. Integer tipinde ledlerimizi bir tanımlayalım ilk önce. Yeşil. Tabii Türkçe karakter kullanamıyoruz burada çünkü Arduino İngilizce izin veriyor. O yüzden Ş yerine S kullanmamız lazım. Yeşil led, yeşil ledimizi 2'ye bağlamıştık biz. 2 yazalım. Sonra bir de bizim sarı ledimiz var tabii ki. Bir de kırmızı ledimiz var. Sarı ledimizi biz 3'e bağladık. Bir de kırmızı ledimiz var. Tabii sarıyı da sarı olarak yazmamız lazım. Çünkü İngilizce karakteri kullanıyor. Kırmızıyı da kırmızı olarak yazmamız lazım. Kırmızı ledimizi 4'e bağladık. Şimdi bu setup'umuza geçelim artık. Şimdi Pinmode komutumuzla ledlerimizi output yapalım, yani çıkış yapalım. Pinmode komutumuzu ilk önce yazalım. Burada yeşil ledimizi output yapalım. Sonra bir de sarı ledimizi, kırmızı ledimizi de output yapmamız lazım. Sarı ledimizi output yaptık. Bir de kırmızı ledimiz kaldı. Kırmızı ledimizi de output yaptık. Artık programımızı yazmaya başlayabiliriz. Yani loop'umuza geçeceğiz artık. Evet, loop'umuza da geçtik. Digital write komutumuzla ilk önce kırmızı ledimizle kırmızı ledimizi high yapacağız. Bunu ilk önce bir yapalım. Kırmızı ledimizi high yapalım. Şimdi bir bekleme koymamız lazım, yoksa çok hızlı yapar. Şimdi 5000 sayısını yazacağız. Gerçekçi olsun diye. 5 saniye olacak. O yüzden 5000 saniye yazıp 5 saniye olmasını sağlayacağız. Çünkü demiştim, 1 saniyeyi 1 saniye kabul ediyor, 2 saniye 2 saniye kabul ediyor. Öyle öyle gidiyor. O yüzden 5 saniye yapmamız için de 5000 sayısını kullanmamız lazım. 5000 sayısını yapalım. Tamam, şimdi ledimizi, kırmızı ledimizi tabii ki söndürmemiz lazım. Yani low komutunu kullanacağız. Yaptık. Low yaptık. Şimdi hemen sarıya geçmesi lazım. Çünkü yoksa trafik ışığımız, yani ledlerimiz, programımız doğru düzgün çalışmaz. O yüzden Hemen yapmamız lazım. Sarı ledimizi tabii sarı yazacağız. Sarı ledimizi high yapacağız. Sonra bir saniye olsun, gerçekçi olsun diye biz bunları yapıyoruz. Siz farklı şeyler de yapabilirsiniz. Sonra yine sarı ledimizi low yapacağız. Sonra şimdi geldik yeşil ledimize. Şimdi yeşil ledimizi yine high yapacağız. Sonra 2 saniye bekleyeceğiz. Dediğim gibi siz değiştirebilirsiniz. Sonra yine yeşil ledimizi low yaptık. Şimdi programımız bu kadar. Bakalım çalışacak mı? Bir yükleyelim. Yükleme tamamlandı. Programımızı yazdık. Yükledik, bakalım çalışacak mı? Kırmızı led 5 saniye yanıyor. Sarı led 1 saniye yanıyor. Yeşil led 2 saniye yanıyor. Evet, programımızı yazdık. Devremizi kurduk. Programımız çalıştı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.